İslam'da var olmayan şeyi ihdas ediyorlar. Ne yoktur İslam'da? Sınıf üstünlüğü, zümre üstünlüğü, kabile üstünlüğü ve bireylerin üstünlüğü yoktur. Üstünlük takva yönünden ve Allah katındadır. Çok takva yaşayan birisi olabilir. Biz ona saygı duyarız fakat tazim edemeyiz. Tazim ancak yücelik makamıdır. Yani ilahi bir konumda olmak durumundadır. O da nedir? Allah Azze ve Celle'ye mahsus olan bir haldir. Kardeşlerim, insan olmak e, Kur'an'da değer vermeye yeterlidir. Her insana değer verirsin. Vermeliyiz, vereceğiz. Ancak bazı insanları sınıfsal farklılık gibi göstererek onların dışında başkalarını hiç görmek İslam'ı edebe yakışmaz. El Fatiha.